Kanyon içinde hafiflemek için ekip olarak sürekli araştırma yapıyoruz. Bununla ilgili yeni ürünler alıyoruz ve pratik sistemler deniyoruz. Bu sefer ise sulu kanyonlar ile içinde durgun su olan kanyonlarda taşıdığımız suları nasıl azaltabiliriz diye düşünmeye başladım. Araştırmalar yaptım ve sonunda kişisel su filtreleme ürünlerinin işimize yarayacağını düşündüm. Ürünü aldık ve geçen cumartesi Tacir Kanyonu içinde denedim. Şimdi kanyon içindeki deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım ve sonra ürünle ilgili genel bilgileri anlatacağım. Pipeti suya sokup çekmeye başladığımda ortalama dört nefes sonra su gelmeye başladı. Çünkü su anca pipetin içine dolmuştu. Belki de nefes olayı kişiden kişiye değişebilir. üç nefes olur veya beş nefes olabilir. Burada önemli bir nokta var. Nefes alıp verirken su geriye kaçmasın diye dilinizle pipetin ucunu kapatmak faydalı oluyor. Akan sudan içtiğimde tadı neredeyse içme suyuna yakındı. Biraz tat farkı oluyor ama bu da normal bir durum. Sonuçta dere suyundan içiyorum. Çamurlu suyu içip denediğimde acaba ağzıma toprak tanecikleri gelir mi diye düşünüyordum. Ama kesinlikle tanecik gelmedi. Tat olarak ise derenin temiz yerinde bulunan suyun tadı ile aynıydı. Kanyon içindeki durgun sudan içtim. İçinde yapraklar ve küçük böcekler vardı. Durgun su tat olarak akan suya göre biraz buruk ve acıydı diyebilirim. Durgun sudan içtikten sonra üzerinden beş gün geçti ve hasta olmadım. Ürünün bu açıdan başarılı olduğunu düşünüyorum. Merak ettiğim en önemli konu ise bu pipeti kullanarak ne kadar berraklıkta bir su içecektim. Ben de iki tane pet şişe aldım. Birine çamurlu su doldurdum, diğerini boş bıraktım. Şimdiden kusura bakmayın. İlk deneme sırasında biraz tükürük oldu. Şimdi çamurlu suyu pipetle ağzıma doldurdum ve boşalttım. İşlemi birkaç defa tekrarladım. Sonuç beni oldukça memnun etti. Pipetten içtiğim su yeterince berraktı. Son olarak deneyimlerime şunu da eklemek istiyorum. Aslında bu ürünün bir eksikliği değil, benim alışkanlıklarımın getirmiş olduğu bir durum. Normalde su şişesini ağzıma dikip doya doya kanyon içinde su içebiliyorum. Fakat pipet ile doğal olarak bunu yapamadım. Bunu yapabilmem için anca boş bir şişeye pipetten su çekip doldurmam gerekli. Bu da uzun ve zahmetli bir iş. O anda direkt pipet ile dereden suyu içmek daha az yorucu olur. Bu hissiyat beni pek zorlamadı ve kanyon içinde bu duruma alıştım. Ayrıca şişeye su doldurduktan sonra filtreleyen ürünler de var. İncelemek isteyenler için web sitesinin linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Genel olarak üründen bahsedecek olursam, öncelikle ürünün adı lifestraw bireysel ve sloganları hayat kurtaran pipet olarak geçiyor. Plastikten yapılmış, doğal olarak batmıyor. Pipet elli altı gram ağırlığında ve bir buçuk litrelik su ise bir buçuk kilogramdır. Sulu veya durgun sulu kanyonlarda En az bir kilo dört yüz kırk dört gram ağırlığı azaltmış oluruz. Genişliği iki buçuk santimetre ve uzunluğu yirmi iki buçuk santimetredir. Taşıma ipi vardır ama kanyonlarda sürekli hareket halinde oluşumuz ve kayalara çarpma riskinden dolayı bu ipe ek olarak bir ip bağlamak veya var olan ipi direkt pipete bağlamak daha iyi olacaktır. Kanyon içinde boyunda taşımamakta fayda var. Bir karabinaya takıp taşımak daha güvenli. Suyu sıfır virgül iki mikrona kadar arındırabiliyor. Bu ne demek oluyor? Pipetin içindeki filtrelemeyi sağlayan fiberlerde sıfır virgül iki mikron çapında gözenekler var. Yani insan saçının çapından beş yüz kat daha küçük gözenekler. Bu sayede gözeneklerden su girebiliyorken parazit ve kir geçemiyor. Ürünün özelliklerinde yüzde doksan dokuz virgül dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz su kaynaklı bakterileri ve yüzde doksan dokuz virgül dokuz su kaynaklı protozoa parazitleri yok ettiği yazıyor. Tabii ki bunun sağlamasını kanyon içinde yapmamın imkanı yok. Ama bu konuyla ilgili bir video buldum. Linkini açıklamalar kısmına ekledim. En az dört bin litre su filtreleyebiliyor ve ortalama yetmiş beş yaşına kadar yaşayan bir insan dokuz bin altı yüz litre su içebiliyor. Bir kanyon sporcusuna sanırım ömrü boyunca bir tane yeterli olur. Pipetten su içtikten sonra geri üfleyerek içinde kalan suyu çıkarmak gerekiyor. Son olarak eklemek istediğim ürünü çok beğendim ve doğa sporları yapan tüm sporculara tavsiye ederim. Lifestraw markası olur veya denk özelliklere sahip başka bir marka olabilir. Artık seçim size kalmış. Gelecek maceralarda görüşmek üzere.
Atla.